İyi günler arkadaşlar. Ben Dinçer AÇIKGÖZ. Ee, Can Kurtaran Bakım İşletme Şefliğinden. Ee, burada bulunan bizim şöminenin kelebek tipi e, bacasının mucidi. Ee, bu gördüğünüzde bu kelebek tipi bacanın açılıp ve kapanmasına yarayan e, koldur. Tamamen kendi tasarımı. Bu vaziyette e, direkt dikey duruyor ve e, bacamız açık. İç tarafta tabii onu göremiyorsunuz. E, bu kol vasıtasıyla buna e, açarak hem şöyle şu e, gördüğünüz gibi deliklere girerek bacanın ne kadar e, aç, açıldığını şey yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Yani şu anda da tamamen kapalı. Bunu nasıl sağlıyor? Ee, şuradaki parçanın içinde şurada yay var. Ee, burada bir tane bilye var. Buradan da zaten sertlik ayarını yapıyoruz. Ee, şu gördüğümüz kanallara girerek bacanın ne kadar açık, ne kadar kapalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buradan anlıyoruz. Herkese teşekkürler.